Sen o kadar güzel tostlar yap. Gel evde soğanlı yumurta ye. Ne yapayım arkadaşlar, vallahi size hak veriyorum. Benim de canım soğanlı yumurta çekti. Aç kaldım bilerek evde yemek istedim. Soğanları biraz öldürünceye kadar kavurduk. Yumurtalarımızı kırdık. Şimdi güzelce karıştırıyoruz. Pişirdikten sonra biraz pul biberimizi atıyoruz. Biraz da böyle tat versin kırmızı toz biber. Biraz da tuzumuzu atalım. Arkadaşlar bu saatte evet mal maalesef demeyeyim. Benim canım çok çekti. O yüzden eve aç geldim. Soğanlı yumurta çekti canım. Bana afiyet olsun. Herkese hayırlı geceler.